Evet, merhabalar. Bugün Didim Mavişehir bölgesindeyiz. Evet, Mavişehir'de Sağtur sahiline yakın bir bölgedeyiz. Burası böyle. Emre şöyle etrafı bir çek, tam böyle anlatalım. Site tarzında bir yer ama herkesin kendi bahçesi, kendi müstakil girişi. Tamamıyla bağımsız yerler bunlar. Eski bir yerleşim yeri. Fakat bu tanıtacağımız olan müstakil evimiz, yani bahçeli evimiz bitişik nizamlı, yan yana bitişik, yan taraftaki evle. Burası komple tadilat görmüş. Onun girişi oradan, bunun girişi buradan. Gördüğünüz gibi şu kapıyı devam edip geliyoruz. Toplamda 170-180 metre alana sahip. Hem bu tarafta bir bahçesi var, hem ön tarafta bir bahçesi var. Ön taraftaki bahçeyi de çek Emre. Burada da güzel bir küçük bir bahçesi var. Evet, bir de arka tarafa doğru devam ediyor. Burada da arkada da yine bir bahçe alanı var. Burayı istediğiniz gibi böyle yeşillendirerek, bir şeyler ekerek kullanabilirsiniz. Evet, şimdi iç tarafa doğru geçelim evimizin. Evet, girişte böyle salon mutfak alanının olduğu bir bölge var ama mutfağımız ayrı yerde kalıyor. Yani ortalama 27-28 metrekarelik bir salon kalıyor burada. Buraya koltuk takımı atılıp karşıya televizyon ünitesi. Televizyon ünitesini falan hepsini yeniden yapmışlar. Laminatlar falan, dış duvarlar, iç duvarlar hepsi tamamen yenilenmiş. Pimapenlerine kadar her şey yenilenmiş. Gördüğünüz gibi bu ünitenin arka tarafında da mutfak kalıyor. Mutfağımız da ayrı gibi duruyor. Ön tarafta güzel bir balkon alanımız var. Gayet geniş, güzel bir balkon alanı var. Şirin bir ev. Küçük ama şirin bir ev. Evet, burada da küçük bir tuvaletimiz var. Alt katta sadece tuvalet ve el yıkama yeri. Gördüğünüz gibi fayansları falan hepsi yeni baştan yapılmış. Evet, burası bir dolap, bir ardiye, fazla malzemelerinizi buraya koymak için yapılmış bu da. Evet, bunu da kapatalım. Şöyle yapacağız, pardon. Evet. Evet, burada da mutfak alanımız var. Mutfağımız küçük, şirin bir mutfağımız var burada da. Buzdolabımızın yeri, set üstü ocağımızın, fırınımızın ve davlumbazımızın geleceği yer. Onun dışında bir de bulaşık makinesi yeri var burada. Tezgahımız falan hepsi yeniden yapılmış. Fiyattan da bahsedelim. Fiyatımız 2 milyon 665 bin TL. Yok, 2 milyon 695 bin TL. Evet, şimdi doğrusunu söyledim. 2 milyon 695 bin TL buranın fiyatı. Denize uzaklık 901 kilometre arası diyebiliriz. Sağtur ana sahiline uzaklığı. Evet, şimdi üst kata gidip yatak odalarını tanıyalım. Evet, şimdi üst kattayız. İlk yatak odamızdan başlayalım. İlk yatak odamız size kaç metre desem Yani ortalama 8 metre 9 metre arası bir odamız var burada. Her şeyin doğrusunu söyleyelim. 8-9 metre. Böyle bir gömme dolap yapılmış. Buraya tek kişilik bir yatak konulacak. Onun dışında bir şey konulması imkansız. Yani ama yine de yatak odası olarak kullanılır mı? Kullanılır. Yani şu dolabı aslında bu kaba dolaptan ziyade buraya daha minimal bir dolap da konulabilirdi. Ama yapmışlar bunu. Biz de bu şekilde tanıtıyoruz size mecburen. Evet, şuradan ilk önce şeyi tanıtalım. Ortak kullanım banyo tuvaletimizi. Evet, burayı da gördük. Evet, bu yatak odasına geçelim şimdi. İkinci yatak odamız. Burası güzel bir yatak odası. Yaklaşık 14 metrelik bir yatak odamız var. Yine dolabını da yapmışlar size yeniden. Sıfır dolabını yapmışlar. Yatak başlığı hemen şuraya geliyor. Bu odada ferah kalıyor. Burada bir de ebeveyn banyosu var. Onu da gösterelim. Küçük bir banyo ama yine de ideal ebeveyn banyosu. Denize yakın. İçi komple tadilatlı. 2.695.000 TL satılık bu ev. Evet. Kapılarına kadar her şey değişmiş. Bakın eski hiçbir şey yok içinde. Onu söyleyelim. Evet. Üçüncü yatak odamıza geçelim. Üçüncü yatak odamızda yine ideal bir yatak odası. Yani yatak başlığımızı şöyle koyacağız. Karşıda yine dolabımız var. Onu Emre size gösterecek zaten. Küçük bir balkonumuz var burada. Evet, burada yine bir dolabımız var. Bu dolaplar hepsi bu evi satan kişi tarafından yapılmış. İdeal bir oda. Yine bir yatağımızı koyduğumuz zaman rahat rahat yaparız. Çünkü bu fiyatlara artık böyle bu tarz evler kalmadı. Yani onu söyleyelim. Biz 2+1'leri bu fiyatlara satıyoruz. Bazen yeri geliyor. Burası bahçesi olan küçük bir müstakil ev. Öyle diyelim. Evet, şimdi terasa çıkacağız. Terasta da evet, şimdi üst kata terasa doğru çıktık. Burada bir çamaşır makinesi ve yanında dolaplar yapılmış ekstra. İşte termosifon konulabilir üstüne. Onun için yapılmış. Buradan da açık terasımıza doğru çıkıyoruz. Evet, açık terasımız bayağı büyük. Yani güzel. Ekstra istenirse bir oda daha çıkabilir buradan. Fakat biliyorsunuz imar barışı gelirse buralara yapabilirsiniz. Normalde hakkımız bu. Açık teras olması lazım. Ama imar barışından sonra buraya ekstra bir oda daha çıkartabilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. Terası kullanmazsanız. Oda nasıl çıkar? O da hemen göstereyim size. Gel Emre benimle beraber. Şu karşıdaki evi çek.
Bakın panjurla kapatmış. Üstte de bir oda yapmış. O şekilde imar barışına da sokmuştur, kullanmıştır. Karşıda da var çünkü örnekleri. Herhangi bir şikayet almazsınız o konuda. Çünkü emsalleri burada var. Evet. Didim Mavişehir'deki denize 1 kilometre uzaklıktaki bu küçük şirin evimizin fiyatı 2 milyon 695 bin TL AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.